Diliyorum. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Hayatınızda güzel gidiyordur. Bu videomuzda yirmi dokuz Şubat on Mart tarihleri arasında doğan arkadaşlarımız için, yani ikinci dekanat balık burcu olan arkadaşlarımız için ve yükseleni on ile yirmi derece arası balık burcunda olan arkadaşlarımız için Mayıs iki bin yirmi dört yorumunu sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Bakalım neler var Mayıs iki bin yirmi dört yorumlarımızda. Şimdi öncelikle bir güneş tutulması geçirdik. sekiz Nisan'da gerçekleşti bu güneş tutulması ve e, size çok güzel bir etkide ta ki on yedi Eylül'e kadar bu güneş tutulmasının etkisini yaşayacaksınız. E, size yarı sekstil açıda olduğu için dekanınıza uzun vadeli hedeflerinize doğru küçük adımlar atmanıza yardımcı oldu. Ne istediğinizi ve oraya nasıl gideceğinizi net bir şekilde algılayana kadar objektif olarak yeni bilgiler toplamaya da devam edeceksiniz. Yine artan esneklik ve açık fikirlilik koşullardaki küçük ama olumlu değişikliklere de uyum sağlamanıza olanak tanıyacak arkadaşlar. Şimdi e, bu güneş tutulması haricinde bir de yeni ayımız olacak Boğa burcunda e, ve aynı zamanda yirmi dört Nisan'da da Akrep burcunda bir dolunay gerçekleşti. Bunların etkilerini merak ediyorsanız eğer arkadaşlar şuradan aşağıdan katıl butonundan bize katılabilirsiniz. Orada bu bunun gibi, yani yeni aylar ve dolunaylar gibi retro gezegenler ve bunun dahilinde döneme ışık tutmak videolarını da çok rahat bir şekilde izleyebilirsiniz ücretsiz olarak. Şimdi ben yoruma devam ediyorum. yirmi sekiz Nisan'la on bir Mayıs arasında çok güzel bir güneş etkisi alıyorsunuz. Bu güneş etkisi, güneş tabii ki dekanınıza e, sekstil açı yapacak. Çok güzel bir etkileşim. Güneş astrolojide yaşama sevincini gösteriyor. Heyecanı gösteriyor, egoyu gösteriyor, e, özgüveni gösteriyor, iradeyi gösteriyor. O yüzden güneşin sekstil açı yapması demek bir kere iradenizi çok rahatlıkla ortaya koyabileceksiniz. Herhangi bir işte, herhangi bir konuda başarılı olma olasılığınız çok yüksek. Bu size hem tanınırlık verebilir, hem hayattan zevk alma e, söz konusu olabilir. Yine iddialı hedefler belirleyebilirsiniz. Ee, yine burada bir canlılık ve coşku söz konusu olabilir. İradenizin ve inisiyatifinizin çok yüksek olduğu dönemlerden birisini yaşıyor olacaksınız.
Ee, çok ilerleme imkanı, hem he- heyecanınız yüksek, enerjiniz yüksek, kendinizi iyi hissediyorsunuz, ön plandasınız. Ne yaparsanız yapın da başarılı olma olasılığınız çok yüksek olacak arkadaşlar bu dönemde. Şubat iki bin yirmi dörtten Şubat iki bin yirmi beşe kadar dekanınızda bir Satürn etkisi var. Yani Satürn'ü siz ağırlıyorsunuz. on iki burcun içerisinde, otuz altı dekanın içerisinde Satürn'ü ağırlayan dekan sizsiniz. Bu da size çok fazla sorumluluklar yüklüyor Satürn'ün olması. Sizi zorlu tecrübelerden geçiriyor. E, dayanıklılığınızı test etmeye çalışıyor. E, sıkı çalışma ve sorumluluk zamanı olduğunu bize söylüyor ve hedeflerinize yönelik yıllarca süren çabanızın sonuçlarını alabileceğiniz de bir dönemi temsil ediyor. Aslında Satürn önce bir sıkı çalıştırır, disipline eder, ondan sonra düzenler. Bu sizin yaş- e, dağılan bütün yaşam alanlarınızı düzenleyecek. Mesela şey diyorlar, bak size bir örnek vereyim. Mesela Satürn'le ilgili şöyle bir örnek vereyim daha iyi anlamanız için. Mesela diyorlar ki Satürn e, işte dekana geldi, hasta oldum. Aslında sen hasta olmadın. Senin zaten sağlık problemlerin vardı. Bunlar bir hastalıkla açığa çıktı. Satürn bunu sağlıyor aslında. Ee, ya da işte çok zorlu tecrübelerden geçiriyor. Evet, baskı unsurları, evet baskı unsurlarıyla karşılaşabilirsiniz. Ee, size baskı yapabilirler, sizi durdurmaya çalışabilirler ya da herhangi bir konuda engellerle karşılaşabilirsiniz. Bir türlü olmaz. Tekrar denersiniz, tekrar olmaz. Şimdi bakın burada tekrar deneme ve yanılma dediğimiz şey var ya, hani tekrar deniyoruz olmuyor, engeller çıkıyor, bir daha geri çekiliyoruz. O şeyi daha mükemmel yapmanız için aslında böyle bir enerji var. Mesela Satürn mükemmelleştirmeye çalışıyor aslında. Sen o işi daha doğru yap. O işten daha az zarar gör diye erteliyor ve itiyor. Anlatabildim mi? Böyle algılamak gerekiyor Satürn'ü. Satürn muhakkak bize kazanç getirir. Çok yanlış anlatılıyor. Astrologlar çok yanlış anlatıyorlar. Ya bazıları, herkes değil tabii, güzel anlatanlar da vardır muhakkak. Ama yanlış anlatıldığı için insanlar da yanlış, kafasında yanlış şeyler kurmaya başlıyor. Ne olacak? Ölecek miyim? Çok kötü bir yıl mı geçireceğim? Satürn hayır. Satürn seni düzenliyor. Belli alanlarda daha mükemmel olmanı sağlıyor. dört ile dokuz Mayıs arasında özellikle de yedi Mayıs'ta gerçekleşecek Güneş sekstil Satürn etkisini yaşayacaksınız.
Güneş size sekstil açı yapıyor. Satürn de biliyorsunuz dekanınızda. E, Güneş'te de Satürn'ün bir sekstil açısı olacak. Şimdi bu sizi çok güzel etkileyen bir etkileşim. Zor görevleri tamamlamak için muazzam bir etki. Pratik sonuçlar alacağız. Özellikle profesyonel hayatımızda ilerleme ve tanınma mümkün olabilir. Başkalarına öğretmek veya talimat vermek veya liderlik rolü üstlenmek için muhteşem bir zaman dilimi sizi bir liderliğe doğru itiyor bu. Belli alanlarda e, liderlik vasıflarınız ön plana çıkacak. Bak çok güzel bir etkileşim ve Güneş Satürn'e sekstil açı yaptığı zaman ne yapıyorsanız hayatınızda kalıcı bir etkisi olur. Evlilik getirir mesela. Kalıcı bir şey getirir size. Yani e, kalıcı bir iş, bir şeyde bir sınıf atlarsın. E, deneyim kazanırsın. Deneyimlerle birlikte başarıyı getirir. Çok daha fazla uzatmayayım. altı on altı Mayıs tarihleri arasında Venüs dekanınızda sekstil açı yapacak. Bu da aşk e, konusunda size yeni fırsatlar getirecek. Özel birine olan sevginizi ve şefkatinizi göstermeye daha istekli olacaksınız. Mükemmel sosyal beceriler verecek. Yine flört etmek için, arkadaşlık etmek için hem sosyal alanlarda hem de e, ikili ilişkilerde muazzam bir dönem e, sizi bekliyor diyebilirim. E, Venüs seksili yaptığı zaman bir yandan da dış görünüşünüzde de çok ciddi bir güzellik, estetik, muhteşem bir seksilik, tüm bunlarla karşılaşabilirsiniz. İnsanlar sizi eskisine göre e, daha sempatik bulmaya başlarlar. E, daha çok güzel sohbetler edersiniz. Çok güzel kaynaşmalar yaşarsınız. İnşallah da hepinize aşk getirsin diyorum. E, sekiz Mayıs'ta bir Boğa burcunda gerçekleşecek bir yeni ayımız var. Bunun etkilerini merak ediyorsanız arkadaşlar aşağıda katıl butonundan bize katılabilirsiniz. Orada hem yeni ay enerjileri var, yeni ay etkileri, e, dolunay etkileri, güneş tutulmaları, ay tutulmaları, gezegen retroları ve aynı zamanda döngülerden, astrolojik döngülerden bahsettiğimiz döneme ışık tutmak videoları da var. Onları da oradan izleyebilirsiniz. on bir Mayıs'ta on beş Mayıs arasında, özellikle on üç Mayıs'ta Venüs'te Satürn'ün sekstil açısı var. Bu özellikle uzun vadeli bağlılık, uzun vadeli bağlılık ve sadakat arıyorsanız flört etmek için çok güzel bir zaman dilimi. Şimdi burada bir insanla birlikteyseniz e, burada artık evlilik kararı alabilirsiniz. Ya da yeni flört etmeye başladıysanız sevgili olma kararı alabilirsiniz.
Ee, çok güzel etkileşimler sunuyor. Bir ilişkinin uzun vadeli iyiliği için kısa vadeli tatmini feda etmeye hazırsınız. Evet, kesinlikle uzun vadeli bakıyoruz ilişkilere burada. Yine öz disiplin e, söz konusu olacak. E, mali konularda çok güzel disiplinli olduğunuz, neyi ne, nereye harcadığınızı bildiğiniz, belki de yatırım fırsatlarıyla karşılaştığınız da bir dönem olabilir. on bir ile on beş Mayıs, on üç Mayıs etkili. O en çok on üç Mayıs'ta etkisini göreceğiz. Bu e, gayrimenkul yatırımlar için, araba almak için, paranızı değerlendirmek için çok güzel bir zaman dilimi arkadaşlar. Maddi açıdan çok da rahatlayacağınız iş imkanı e, olabilir. E, mesela işe girmek isteyen arkadaşlar için, iş başvurusu yapanlar için e, yeni bir iş kapısı olabilir, yeni bir para kaynağı olabilir. yirmi iki yirmi dokuz Mayıs arasında Merkür dekanınıza sekstil açı yapıyor. Uzlaşma ve işbirliği yapma isteği verecek. İlişkileri daha duyarlı ve e, uyumlu ve yine dostane bir hale taşıyacak. Düşüncelerinizi açıkça ifade edeceksiniz. Karşı taraf sizi çok güzel dinleyecek. Çok güzel sohbet edeceksiniz. Ne anlatmak istiyorsanız hepsini ifade edebiliyor olacaksınız. Ee, karşı tarafı çok iyi dinliyor olacaksınız. İletişim kanallarınız çok açık. Bu dönemde iletişimle alakalı iş yapanlar gerçekten e, ayyuka çıkacaklar işinde. Çok başarılı olacaklar. E, topluluk önünde konuşma yapanlar, çok güzel sözler çıkacak ağzınızdan. E, zihniniz çok iyi çalışacak, çok aktif çalışacak. Sağlıkla ilgili konularda yirmi iki yirmi dokuz Mayıs arasında özellikle e, atılımlar göstermek söz konusu olabilir. E, burada bazı sağlık problemlerinin çözümünü bulabilirsiniz. E, yine onun haricinde mesela e, alışkanlıklarınızla alakalı e, güzel rutinlerinizi güzel sağladığınız, mesela geç kalkıyordunuz, hani erken kalkmaya başlayabilirsiniz gibi. Düzenli beslenmiyordunuz, düzenli beslenmeye başlayabilirsiniz gibi. Öyle bir etkileşim söz konusu. Böylece Mayıs ayının sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize çok güzel bir Mayıs ayı diliyorum. Çok keyifli olacağını da düşünüyorum. Çok güzel etkileriniz var. Lütfen doğru bir şekilde değerlendirin bu etkileri. Son olarak yirmi altı yirmi dokuz Mayıs arasında da Merkür'le Satürn'ün bir sekstili var. Yine sizi çok ilgilendiren bu size net düşünme, iyi muhakeme ve konsantrasyon getirecek. Özellikle uzun vadeli yatırımlar ve gayrimenkul olmak üzere iş görüşmeleri yine tercih edilebilir bu dönemde. Ee, ister kişisel ister profesyonel hayatınızda olsun yaptığınız tartışmalar muhtemelen çok derin olacaktır. Bilgili, saygın biri olarak İnsanların karşısına çıkacaksınız. Sözleriniz çok değerli olacak, çok önemli olacak. Belki de çok önemli kararlar için konuşmalar yapacaksınız. Mayıs ayı böyle. Evet, kendinizle alakalı daha fazla derin bilgiye sahip olmak istiyorsanız mesela kaderimde evlilik var mı? İşte e, kariyerim nasıl olacak? Aşk hayatım nasıl? E, evlenecek miyim? Boşanacak mıyım? İkinci evliliğimi yapacak mıyım? E, mesela çocuklarımla aram nasıl? E, ya da işte mesela sağlık durumum nasıl olacak? Hep böyle mi kalacak? Yoksa düzelecek mi? Tüm bu sorularınızın ve daha nicelerinin cevapları doğum haritasında gizlidir. Doğum haritası hayatınızda bir kere aldığınız bir çalışma. Farklı yorumlardan tercih edilebilir ama e, çok önemli bir çalışmadır. Eğer doğum haritanızı yorumlatmak istiyorsanız da aşağıda arkadaşlar açıklama bölümünde WhatsApp numaram mevcut. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.